Sevgili üye ve gönüllülerimiz merhaba. Çok yakın zamanda Değiştiren Adımlar Derneği tarafından sana gönderdiğimiz bir paketi teslim almış olabilirsin. Hem bizden bir hatıraya sahip olmanı hem de daha sürdürülebilir bir yaşam için farkındalık oluşturmaya amaçladık. Bu matarayı kullanarak tek kullanımlık plastik atıkları azaltmamıza sen de yardımcı olabilirsin. Şimdi senden bir ricamız var. Hashtag yarınlarımız için etiketiyle mesajını ve mataranla bir fotoğrafını sosyal medya hesabına paylaşıp sosyal medya hesaplarımızda da etiketlemen. Böylece daha yaşanabilir bir dünya için mesajını tüm toplumla paylaşabiliriz. Aynı zamanda Değiştiren Adımlar Derneği olarak bir de Sürdürülebilirlik Manifestosu hazırladık ve bu manifestomuzu web sitemizde paylaştık. Sen de hemen w w w nokta değiştiren adımlar nokta org adresine girerek bu mesajımızı okuyabilirsin. Daha yaşanılabilir bir dünya için şimdi dünyamızı değiştiriyoruz.